Ne oldu ya bebek, mutlu mu oldu yani dolap öyle giyince? Biraz önce bir ihbar geldi. Şimdi ellerimiz dolu bir şekilde giriyoruz. Yarın gelmeyin lütfen, bugün gelin. Çocuğuma mama veremiyorum. Evde mama yok, buz gibi. Bugün gelirseniz iyi olur dedi. Çünkü dayanacak gücü de yokmuş. Şimdi çocuklar evde aç bekliyorlarmış. Hadi eve çıkalım. Gel gel, kucak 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 geliyor.
Biz iyiydik de abi beni eşim bıraktı. Bir başka kadına gitti. O yüzden böyle kaldık. Umurumuz yok yani. Önceden her şeyi alıyordum. Çalışıyordum ben. Doğum yaptım. Başka kadınla konuşuyormuş ediyorum. Sonradan yakaladım. Sonra da bir an gitti bizi bıraktı. Annem var benim hasta. O da Konya'da kalıyor şu an. Ameliyatlı. O da yanımıza gelecek. Öyle geçineceğiz. Babam yok zaten.
Gelmiyor mu hiç?
Kim? Gelmiyor, sormuyor, sevmiyor. Biz de aramız. Gerek yok.
Güçlü bir annesi.
Hı hı.
Şey yok.
Bazen temizlik işine gidiyorum. Annem gelince komşulara bırakıyorum, aşağı komşulara.